İkinci dal. Çok esrarın anahtarlarını tazammun eden iki sırrı beyan eder. Birinci sır. Evliya ne için usul-i imaniyede ittifak ettikleri halde, meşhudatlarında, keşfiyatlarında çok tehalüf ediyorlar? Şuhud derecesinde olan keşifleri bazen hilaf-ı vaki ve muhalif-i hak çıkıyor. Hem niçin ehli fikir ve nazar her biri kati bürhanla hak telakki ettikleri efkarlarında birbirine mütenakız bir surette hakikati görüyorlar ve gösteriyorlar? Bir hakikat niçin çok renklere giriyor? İkinci sır. Enbiya-i Salife niçin haşr-ı cismani gibi bir kısım erkan-ı imaniyeyi bir derece mücmel bırakmışlar? Kur'an gibi tafsilat vermemişler. Sonra ümmetlerinden bir kısmı ileride o mücmel olan erkanı inkara kadar gitmişler. Hem niçin hakiki arif olan evliyanın bir kısmı yalnız tevhidde ileri gitmişler? Hatta derece-i hakkal yakîne kadar gittikleri halde bir kısım erkan-ı imaniye onların meşreplerinde pek az ve mücmel bir surette görünüyor. Hatta onun içindir ki onlara tebaiyet edenler ileride o erkan-ı imaniyeye lazım olan ehemmiyeti vermemişler, hatta bazıları sapmışlar. Madem bütün erkan-ı imaniyenin inkişafıyla hakiki kemal bulunur, niçin ehli hakikat bazısında çok ileri ve bir kısmında çok geri kalmışlar? Halbuki bütün esmanın mertebe-i azamlarının mazharı ve bütün enbiyanın serveri olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve bütün kütüb-ü mukaddesenin reis-i enver olan Kur'an-ı Hakim, bütün erkan-ı imaniyeyi vazıh bir surette, pek ciddi bir ifadede ve kasti bir tarzda tafsil etmişlerdir. Evet, çünkü hakikatta hakiki kemal-i etem öyledir. İşte şu esrarın hikmeti şudur ki, İnsan çendan bütün esmaya mazhar ve bütün kemalata müstaittir. Lakin iktidarı cüz'i, ihtiyarı cüz'i, istidadı muhtelif, arzuları mütefavit olduğu halde, binler perdeler berzahlar içinde hakikati tahriye eder. Onun için hakikatin keşfinde ve hakkın şuhudunda berzahlar ortaya düşüyor. Bazılar berzahtan geçemiyorlar. Kabiliyetler başka başka oluyor. Bazıların kabiliyeti bazı erkan-ı imaniyenin inkişafına menşe olamıyor. Hem esmanın cilvelerinin renkleri mazhara göre tenevvü ediyor, ayrı ayrı oluyor. Bazı mazhar olan zat bir ismin tam cilvesine medar olamıyor. Hem külliyet ve cüziyet ve zilliyet ve asliyet itibarıyla cilve-i esma başka başka suret alıyor. Bazı istidat cüziyetten geçemiyor ve gölgeden çıkamıyor. Ve istidada göre bazen bir isim galip oluyor. Yalnız kendi hükmünü icra ediyor. O istidatta onun hükmü hükümran oluyor.
İşte şu derin sırra ve şu geniş hikmete, esrarlı, geniş ve hakikat ile bir derece karışık bir temsil ile bazı işaretler ederiz. Mesela zühre namıyla nakışlı bir çiçek ve kamera aşık hayatlı bir katre ve güneşe bakan saffetli bir reşayı farz ediyoruz ki, her birisinin bir şuuru, bir kemali var ve o kemale bir iştiyakı bulunuyor. Şu üç şeyde çok hakikatlara işaret etmekle beraber, nefis ve akıl ve kalbin suluklarına işaret eder ve üç tabaka ehli hakikata misaldir. Haşiye, her tabakada dahi üç taife var. Temsildeki üç misal, her tabakadaki o üç taifeye, belki dokuz taifeye bakar. Yoksa üç tabakaya değil. Birincisi, ehli fikir, ehli velayet, ehli nübüvvetin işaratıdır. İkincisi, cismani cihazat ile kemaline say edip hakikata gidenleri ve nefsin tezkiyesiyle ve aklın istimaliyle mücahede etmekle hakikata gidenleri ve kalbin tasfiyesiyle ve iman ve teslimiyetle hakikata gidenlerin misalleridir. Üçüncüsü, enaniyeti bırakmayan ve asara dalan ve yalnız istidlaliyle hakikata giden ve ilim ve hikmetle ve akıl ve marifetle hakikati aramaya giden ve iman ve Kur'an ile fakr ve ubudiyetle hakikata çabuk giden, ayrı ayrı istidatta bulunan üç taifenin hikmet-i ihtilaflarına işaret eden temsillerdir. İşte şu üç tabakanın terakkiyatındaki sırrı ve geniş hikmeti, zühre, katre, reşha ünvanları altında bir temsille bir derece göstereceğiz. Mesela güneşin kendi Halık'ının izniyle ve emriyle üç çeşit tecellisi ve inikası ve ifazası var. Birisi çiçeklere, birisi kamere ve seyyarelere, birisi şişe ve su gibi parlaklara verdiği ayrı ayrı inikaslarıdır. Birincisi üç tarzdadır. Biri külli ve umumi bir tecelli ve inikasıdır ki, bütün çiçeklere birden ifazasıdır. Biri de has bir tecellidir ki, her bir neve göre bir hususi inikası vardır. Biri de cüz'i bir tecellidir ki, her bir çiçeğin şahsiyetine göre bir ifazasıdır. Şu temsilimiz o kavle göredir ki, çiçeklerin süslü renkleri, güneşin ziyasındaki yedi rengin istihale-i inikasiyesinden neşet ediyor. Ve bu kavle göre çiçekler dahi güneşin bir çeşit ayneleridir. İkincisi, güneşin kamere ve seyyarelere Fatır Hakim'in izniyle verdiği nur ve feyizdir.
Şu külli ve geniş feyiz ve nurdan sonra kamer, o ziyanın gölgesi hükmünde olan nuru güneşten külli bir surette istifade eder. Sonra hususi bir tarzda denizlere ve havaya ve parlak toprağa ve bir suret-i cüziyede denizin kabarcıklarına ve toprağın şeffaflarına ve havanın zerrelerine ifade ve ifazasıdır. Üçüncüsü, güneşin emri ilahiyle cevvi havayı ve denizlerin yüzlerini birer ayna ederek safi ve külli ve gölgesiz bir inikası var. Sonra o güneş denizin kabarcıklarına ve suyun katrelerine ve havanın reşhalarına ve karın şişeciklerine her birine birer cüz'i aksi, birer küçük timsalini veriyor. İşte güneşin her bir çiçeğe ve kamere mukabil her bir katreye, her bir reşaya, mezkur üç cihette ikişer tarik ile teveccüh ve ifazası var. Birinci tarik, bilasele doğrudan doğruya, berzahsız, hicapsızdır. Şu yol nübüvvetin tarikini temsil eder. İkinci yol, berzahlar tavassut eder. Ayna ve mazharların kabiliyetleri şemsin cilvelerine birer renk takıyor. Şu yolsa velayet mesleğini temsil eder. İşte zühre, katre, reşa her birisi evvelki yolda diyebilirler ki, ben umum alem güneşinin bir aynesiyim. Fakat ikinci yolda öyle diyemez. Belki ben kendi güneşimin aynesiyim. Veyahut nevime tecelli eden güneşin aynesiyim der. Çünkü güneşi öyle tanıyor. Bütün aleme bakar bir güneşi göremiyor. Halbuki o şahsın veyahut nevinin veya cinsinin güneşi dar berzah içinde mahdut bir kayıt altında ona görünüyor. Halbuki kayıtsız, berzahsız, mutlak güneşin asarını o mukayyet güneşe veremiyor. Çünkü bütün yeryüzünü ısıtmak, tenvir etmek, umum nebatat hayvanatın hayatlarını tahrik etmek ve seyyaratı etrafında döndürmek gibi haşmet numa eserleri, o dar kayıt ve mahdut berzah içinde gördüğü güneşe şuhud-u kalbiyle veremiyor. Belki o asar acibeyi, eğer o şuurlu farz ettiğimiz üç şey, o kayıt altında gördüğü güneşe verse de, sırf akli ve imani bir tarzda ve o mukayyet aynı mutlak olduğunu bir teslimiyet ile verebilir. Fakat o insan gibi akıllı farz ettiğimiz zühre, katre, reşa, şu hükümleri, yani pek büyük asarı güneşlerine isnat etmeleri aklidir, şuhudi değil. Belki bazen hükmü imanileri şuhud-u kevniyelerine müsaademe eder, pek güçlükle inanabilirler. İşte hakikata dar gelen ve bazı köşelerinde hakikatin azaları görünen ve hakikatla karışık şu temsil içine üçümüz de girmeliyiz. Üçümüz de kendimizi zühre, katre, reşa farz edeceğiz. Zira onlarda farz ettiğimiz şuur kafi gelmiyor. Biz aklımızı dahi onlara katmalıyız.
Yani onlar maddi güneşlerinden nasıl feyiz alıyorlar, biz de manevi güneşimizden öyle alıyoruz anlamalıyız. İşte sen, ey dünyayı unutmayan ve maddiyata tevaggul eden ve nefsi kesafet peyda eden arkadaş, sen zühre ol. Nasıl ki o zühre çiçeği ziya-i şemsten inhilal etmiş bir renk alıyor ve o bir renk içinde şemsin timsalini karıştırıp kendine zinetli bir suret giydiriyor. Zira senin istidadın dahi ona benzer. Hem şu esbaba dalmış eski Said gibi mektepli filosof ise kamera aşık olan katre olsun ki, kamer güneşten aldığı ziya zillini ona verir ve onun göz bebeğine bir nur verir. O da o nur ile parlar. Fakat o katre o nur ile yalnız kameri görür, güneşi göremez. Belki imanıyla görebilir. Hem şu her şeyi doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bilir, esbabı bir perde telakki eder fakir adam, o da reşa olsun. Öyle bir reşa ki kendi zatında fakirdir. Hiçbir şeyi yok ki ona dayanıp zühre gibi kendine güvensin. Hiçbir rengi yok ki onunla görünsün. Başka şeyleri de tanımıyor ki ona teveccüh etsin. Halis bir saffeti var ki doğrudan doğruya güneşin timsalini göz bebeğinde saklıyor. Şimdi madem biz bu üç şey yerine geçtik, kendimize bakmalıyız. Bizde ne var, ne yapacağız? İşte bakıyoruz ki bir Zat-ı Kerim ihsanıyla bizi gayet derece tezyin ve tenvir ve terbiye ediyor. İnsan ise ihsan edene perestiş eder. Perestişe layık olana kurbiyet ister ve görmek talep eder. Öyleyse her birimiz istidadımıza göre o muhabbet cazibesiyle sülûk edeceğiz. Ey zühre misal, sen gidiyorsun fakat çiçek olarak git. İşte gittin, terakki ede ede ta bir mertebe-i külliyeye geldin. Güya bütün çiçeklerin hükmüne geçtin. Halbuki zühre kesif bir aynedir. Onda ziyadaki yedi renk inhilal ve inkisar eder. Şemsin aksini gizler. Sen sevdiğin güneşin yüzünü görmekte muvaffak olamazsın. Çünkü kayıtlı olan renkler, hususiyetler dağıtıyor, perde çekiyor, gösteremiyor. Sen şu halde suretlerin, berzahların ortaya girmesiyle neşet eden firaktan kurtulamazsın. Lakin bir şart ile kurtulabilirsin ki, sen kendi nefsinin muhabbetine dalmış olan başını kaldırasın ve nefsin mehasiniyle telezzüz ve iftihar eden nazarını çekesin, gökyüzündeki güneşin yüzüne atasın. Hem baş aşağı celb-i rızık için toprağa bakan yüzünü yukarıdaki şemse çeviresin. Çünkü sen onun aynesisin. Vazifen aynadarlıktır. Bilsen, bilmesen, hazine-i rahmet kapısı olan toprak tarafından senin rızkın gelecektir.
Evet, nasıl bir çiçek güneşin küçücük bir aynesidir, şu koca güneş dahi gök denizinde Şems-i Ezeli'nin Nur isminden tecelli eden bir lemanın katre misal bir aynesidir. Ey kalbi insani! Sen nasıl bir güneşin aynesi olduğunu bundan bil. Bu şartı yaptıktan sonra kemalini bulursun. Fakat güneşi nefsül emirde nasıl ise öyle göremezsin. O hakikati çıplak anlamazsın. Belki senin sıfatlarının renkleri ona bir renk verir ve kesafetli dürbünün bir suret takar ve kayıtlı kabiliyetin bir kayıt altına alır. Şimdi sen dahi ey katre içine giren hakim feylesof, senin katre-i fikrin dürbünüyle, felsefenin merdiveniyle ta kamere kadar terakki ettin, kamere girdin. Bak kamer kendi zatında kesafetli, zulümatlıdır. Ne ziyası var ne hayatı. Senin sayin beyhude, ilmin faydasız gitti. Sen yesin zulümatından ve kimsesizliğin vahşetinden ve ervah-ı habisenin izacatından ve o vahşetin dehşetinden şu şartlarıyla kurtulabilirsin ki, tabiat gecesini terk edip hakikat güneşine teveccüh etsen ve yakinen inansan ki, şu gece nurları gündüz güneşinin ışıklarının gölgeleridir. Bu şartı yaptıktan sonra sen kemalini bulursun. Fakir ve karanlıklı kamer yerine haşmetli güneşi bulursun. Fakat sen dahi öteki arkadaşın gibi güneşi safi göremezsin. Belki senin aklın ve felsefen, ünsiyet ve ülfet ettikleri perdeler arkasında ve ilim ve hikmetin nesçettiği hicapların halfinde ve kabiliyetin verdiği bir renk içinde görebilirsin. İşte reşa misal üçüncü arkadaşınız ki, hem fakirdir hem renksizdir. Güneşin hararetiyle çabuk tabahhur eder. Enaniyetini bırakır, buhara biner, havaya çıkar. İçindeki madde-i kesife, nar-ı aşk ile ateş alır, ziya ile nura döner. O ziyanın cilvelerinden gelen bir şuağa yapışır, yanaşır. Ey reşya misal! Madem doğrudan doğruya güneşe aynadarlık ediyorsun, sen hangi mertebede bulunsan bulun, aynı şemse karşı, aynı lakin bir tarzda, safi bakılacak bir delik, bir pencere bulursun. Hem o şemsin asar-ı acibesini ona vermekte müşkilat çekmeyeceksin. Ona layık haşmetli evsafını tereddütsüz verebilirsin. Saltanat-ı zatiyesinin dehşetli asarını ona vermekte hiçbir şey senin elinden tutup ondan vazgeçiremez. Senin ne berzahların darlığı, ne kabiliyetlerin kaydı, ne aynelerin küçüklüğü seni şaşırtmaz. Hilaf-ı hakikata sevk etmez. Çünkü sen safi, halis, doğrudan doğruya ona baktığın için anlamışsın ki, mazharlarda görünen ve aynelerde müşahede olunan güneş değil, belki bir nevi cilveleridir, bir çeşit renkli akisleridir. Çendan o akisler onun ünvanlarıdır. Fakat bütün asar-ı haşmetini gösteremiyorlar.
İşte şu hakikatla karışık temsilde, böyle başka başka üç tarik ile kemale gidilir. Ve o kemalatın mezayasında ve mertebe-i şuhudun tafsilatında başka başkadırlar. Fakat neticede ve hakka izan ve hakikati tasdikte ittifak ederler. İşte nasıl bir gece adamı ki hiç güneşi görmemiş, yalnız kamera aynesinde bir gölgesini görüyor, güneşe mahsus haşmetli ziyayı, dehşetli cazibeyi aklına sığıştıramıyor. Belki görenlere teslim olup taklit ediyor. Öyle de, Veraset-i Ahmedi aleyhissalatu vesselam ile Kadir ve Muhyi gibi isimlerin mertebe-i uzmasına yetişmeyen Haşr-ı Azam'ı ve Kıyamet-i Kübra'yı taklidi olarak kabul eder. Akli bir mesele değildir der. Çünkü hakikat haşir ve kıyamet, ism-i azamın ve bazı esmanın derece-i azamının mazharıdır. Kimin nazarı oraya çıkmazsa taklide mecburdur. Kimin fikri oraya girse, haşir ve kıyameti gece gündüz, kış ve bahar derecesinde kolay görür, itminanı kalp ile kabul eder. İşte şu sırdandır ki, haşir ve kıyameti en azam mertebede, en ekmel tafsilatla Kur'an zikrediyor ve İsm-i Azam'ın mazharı olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ders veriyor. Ve eski peygamberler ise hikmet-i irşadın iktizasıyla bir derece basit ve iptidai bir halde olan ümmetlerine, haşri en azam bir derecede en geniş bir tafsilatla ders vermemişler. Hem şu sırdandır ki, bir kısım ehli velayet bazı erkan-ı imaniyeyi mertebe-i uzmasında görmemişler veya gösterememişler. Hem şu sırdandır ki, marifetullah'ta derecat-ı arifin çok tefavüt ediyor. Daha bunlar gibi çok esrar şu hakikattan inkişaf eder. Şimdi şu temsil hem bir derece hakikati ihsas ettiğinden, hem hakikat çok geniş ve çok derin olduğundan biz dahi temsille iktifa ediyoruz. Haddimizin ve takatimizin fevkinde olan esrara girişmeyeceğiz.